Ee, çekilişe devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Ee, çekilişin şartlarını sabitleyeceğim şimdi. Ee, çekilişin şin sırlar ayıcı sır sırlar ayıcı çekilişin şartları şartlarını söylüyorum. Kanalıma kanalıma abone olup bildirimleri bildirimleri açmak. Ee, son üç son üç videoma like atmak. Canlı yayınıma like atmak. Yanıma like atmak ve beni Youni'den takip etmek. Adım, kodum İstanbul P K X'de seksen dört on iki seksen beş. Şimdi arkadaşlar kendi yorumumu sabitledim. Şartlarını buradan öğrenebilirsiniz. Modumuz vardı benim. Birazdan gelir zaten şimdi. Çekilişin, sırlar ayıcı çekilişinin şartları arkadaşlar. Ee, başlıkta yazıyor. Şey yapabilirsiniz. Hemen bakabilirsiniz. Arkadaşlar bayağı abone toplamışız. Ee, gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? sekiz bin beş yüz elli dokuz aboneyiz. Haydi arkadaşlar bugün dokuz bin olalım. Haydi bakalım. Bugün inşallah dokuz bin oluruz. İnşallah. Bugün inşallah dokuz bin oluruz. Çekilişimizin şartları başlıkta e, şey yaptım, sabitledim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Diana Y T yirmi altmış seksen yedi. Diana Y T yirmi altmış seksen yedi. Beroş kırk beş yirmi beş. Beroş kırk beş yirmi beş. Rosev X beş yüz doksan altı. Rosev Ros, Rosev X beş yüz doksan altı. Ecem doksan bir doksan sekiz sıfır sıfır. Ecem doksan bir doksan sekiz sıfır sıfır. doksan bir doksan sekiz sıfır sıfır. Yaren yetmiş yedi doksan bir elli sekiz. Ya, Yaren yetmiş yedi doksan bir elli sekiz. Çekilişimizin şartları sabitte arkadaşlar, bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ben seni okudum. Yedeklerinden abone olmuşsun. Nehir otuz yetmiş beş otuz beş. Nehir. Ne, Nehir. E, kodun neydi? Nehir'cim kodun neydi? <sighs> Nehir'in kodunu arıyorum. Nehir kodun neydi? Promax ben seni yazdım. üç tane hesaptan abone olunca üç tane yazamıyorum maalesef. Arkadaşlar bir tane yazmak zorundayız. Kural bu yani. Maalesef lütfen. Asya'yım dokuz yüz doksan dört. Asya'yım dokuz yüz doksan dört. Ee, çekilişe katılanlar lütfen bir daha çıkmasınlar canlı yayından. Çünkü çevirdiğimde bulamıyorum onları. Arkadaşlar şartlar sabitte. Şartlara bakabil- bakarak e, şartları yapabilirsiniz. Şartlar sabitte arkadaşlar. Bakarak şartları yapın. Asyam. As, as, Asyammış. Asya. Asyam. Beren on yedi sekiz yüz dört. Beren on yedi sekiz yüz dört. Beren'i de yazdım. Şartlar sabitte bakabilirsiniz arkadaşlar. Şartlar sabitte bakabilirsiniz. Arkadaşlar şartlar sabitte bakın lütfen. Şartları söylemeyeceğim. Sen de seviliyorsun.
Güneş doksan iki altmış. Güneş doksan iki altmış. otuz, e, otuz yedi olduk şu an. Bakayım. Hadi abone olun arkadaşlar. Şartlarda abone olmak da var. Hadi bakalım abone olun. Şartları bakmayanları söylüyorum. Şartlar kanalıma abone olup bildirimleri açmak, canlı yayınıma like atmak, üç, son üç videoma e, like atmak, e, beni Uni'den takip etmek. Adım kodum İstanbul P K X'e seksen dört on iki seksen beş. Bu basit kuralları yaparak arkadaşlar sizler de çekilişin kazananı olabilirsiniz. Lütfen. Ve sonra abonelikten çıkmıyorsunuz. Daha bir sürü çekiliş yapacağım. Sizler gene kazanabilirsiniz. Lütfen. Çekilişimizin şartları bunlar. Daha bir sürü kişiyi alabiliyorum. Hümeyra Y T. Okuyamıyorum mesela. Zehra X D doksan yedi seksen sekiz. Kaçtın Zehra bakayım. Ruby S yüz elli yedi. Ruby S yüz elli yedi. Sana da şansına kırmızı renk geldi. Zehra X'e doksan yedi seksen sekiz otuz altı. Zehra Zehra X'de X'de doksan yedi seksen sekiz otuz altı. Metro P K X'te yüz otuz iki. Met, Metro P K X'te yüz otuz iki. <clears throat> Yazdıklarım bir daha yazmasın. Son on kişi alabiliyorum sadece arkadaşlar. Melisa. Okuyamadım seni. Yuri Q Y T. Yuri Q Y T. Kaçtın Yuri Q Y T? Yuri. Yuri Q Y T. Kodun neydi?
Yuri kodunu yazmadığı için Yuri'yi yazmıyorum. Yazdığı zaman <clears throat> şey yaparım. Yuri Q Y T dört yüz yetmiş bir. Bir. Tamam. Yazdım seni. Huntrix sekiz yüz otuz iki. Huntrix sekiz yüz otuz iki. Esma on dört on bir. Hümeyra T V dokuz yüz elli üç. Hümeyra T V dokuz yüz elli üç. Son ee, kaç kişi yazıyorum bilmiyorum. Son altı kişi. Son altı kişi kalmış. Ben yazmayın. Adınızı kodunuzu yazın. Direkt Dora Y T yüz seksen yazıyorum. Bir sorun olmaz herhalde. Dora Y T yüz seksen. Eğer sen çıkarsan zaten e, adını kodunu yazarsın. P K X'de öyküsü sekiz yüz elli sekiz dört yüz elli. P K X'de öyküsü. Adın kodun neydi? Başkasını yazayım. Son beş kişi yazıyorum. Kralcan. Okuyamadım. Vanilya dokuz yüz otuz sekiz. Vanilya dokuz yüz otuz sekiz. K Z Melisçik dokuz yüz doksan yedi. Ronaldo teşekkür ederim. K Z Melisçik. Melisçik dokuz yüz. Kaçtın sen? K Z Melisçik sen kaçtın?
dokuz yüz doksan yedi. K Z Melisçik. dokuz Melisçik dokuz yüz doksan yedi. Milyon milyon Y T üç yüz yetmiş altı milyon Y T üç yüz yetmiş altı. Ee, son sadece üç iki üç kişi yazabiliyorum. Tina P K X'de doksan üç doksan bir mi dokuz? Tina P K X'de doksan üç doksan bir yirmi dokuz. Hümeyra T V yüz doksan üç. Hümey, Hümey, Hümeyra T V yüz doksan yüz doksan üç. elli kişi oldu arkadaşlar, çeviriyorum. Bu kişiler şartları yaptı mı? Bu kişiler şartları yaptı mı? Bekliyorum. Ee, yazılan kişiler kendilerini biliyor. Şartları yapsınlar. Şartlar kanalıma abone olup bildirimleri açmak. Son üç videoma e, beğeni atmak. E, canlı yayınıma beğeni atmak. E, ve arkadaşlar e, beni Yuni'den takip etmek. Yuni adım İstanbul P K X'de seksen dört on iki seksen beş. Bu şartları yaparak kazanan olabilirsiniz. Lütfen bu şartları yapın, bekliyorum. Şartları yapın, bekliyorum. Hemen geliyorum, şartları yapın. Şartları yaptınız mı arkadaşlar? Ee, daha yazamıyorum. Yerim doldu. Şartları yaptınız mı? Elemeli yapacağım. Sen dedin diye YouTube'u bırakacaktım Rüveyda Zeynep. Gerçekten. Sen dedin diye YouTube'u bırakacaktım ben de. Bu sefer elemesiz yapacağım. Elemeli çok yorucu oluyor. Bu sefer elemesiz yapacağım. Bütün şartları yaptıysanız geçiyorum artık. Elemesiz yapacağım artık arkadaşlar. Elemesiz yapacağım bu sefer. Elemesiz yapacağım. Çünkü çok elemeli. Tam hadi elemeli yapıyorum.
Ay bug oldu, bir şey oldu. Durun çık gir yapayım. Haydi arkadaşlar bir dokuz bin olalım ya. Hadi artık. Tıkandık burada yani. Çevirdim, elemeli yapacağım arkadaşlar. Tamam, siz elemeli istediniz, elemeli yapayım. Dalin iki yüz altmış elendi. Eğer sen kazanırsan ben sana söylerim zaten. Sen elendin Dalin. Bilin ki sen kazanırsan ben sana söylerim zaten, sorun değil. Evet, sen benden büyüksün diye ben YouTube'u bırakacaktım. Dora Y T e, yüz seksen kaybetti. Dora nerede? on yaşındayım Çiğdem. Kim elendi? Göremedim. Kim elendi arkadaşlar? Ee, hiç kimseye yazamadım. Sadece seni yazmadım değil yani. Kim elendi ya? Asya mı elendi? Tamam, Asya elenmiş. Teşekkürler, Asya elenmiş. <coughs> Kaç aboneyiz bakıyorum arkadaşlar. Hadi dokuz bin olalım artık. Çeviriyorum arkadaşlar. on yaşındayım. Jüveyda yedi yüz elli sekiz.
Cüveyda neredesin? Sena otuz dört otuz dört elendi arkadaşlar. Üzgünüm Sena. Son sözlerini söyle. Abonelikten çıkmayın, çekilişler devam edecek çünkü. Sena otuz dört otuz dört. Kalıcı yaptım arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar e, otomatik elenme şeyini açtım ama bakın. Bakın şimdi. Mesela bu çıktı ya. Cemre yüz altmış bir elendi. Burada Cemre var mı? Bakayım. Cemre yüz altmış bir elenmedi işte, gördün mü? Olmuyor. Düzenleyeyim. Hayır, eklemeyeceğim seçenek. İşte olmuyor. Ecem on dokuz sekiz yüz elendi. Arkadaşlar aboneli, abone olun da e, bugün dokuz bin olalım. Esma elli üç yirmi üç elendi arkadaşlar. Esma elli üç yirmi üç. Arkadaşlar benim chat bozuldu. Ben kapatıp yeni